Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım ürünleri göstereceğim. Duyuru gibi yaptı, yaptığımdaki gibi aldığım ürünleri göstereceğim. Yani masamda neler var şu an onları tanıtacağım. Eskilerle yeniler şu an aynılar ve ben böyle masamı düzenledim. Çok güzel oldu. Normalde de düzenliydi ama ben böyle farklı bir şekil yaptım. Şimdi başlamak istiyorum. İlk önce bunlardan başlayayım. Bunlar benim çok işime yarayacaklar. Bunu ben yardıma muhtaç olanlar için kullanacağım. Bunu da sokak hayvanları için kullanacağım. Yani sokak hayvanlarına su, yemek verebilmek için. Bunu da parası olmayanlara yardım edebilmek için biriktiriyorum. Sonra Faber-Castell'in burada harika böyle boyaları var. Minnacık on ikililer. En sevdiğim renk turuncuyu göstermek istiyorum. Ay. Bakın bu şekilde bir turuncu. Gördüğünüz gibi çok minik. Gözüme çok güzel gözüktüler ve hem de ihtiyacım vardı. O yüzden aldım bunları. Şöyle minnacık renkli tatlı kalemler. Sonra bakın burada böyle renkte böyle şey var. İçini de göstereyim. Şöyle. Gerçekten çok güzel şeyler var. Şimdi bunlardan başlamak istiyorum. Şimdi bunları göstereceğim. Şimdi bunlardan başlamak istiyorum. Bakın şöyle Faber-Castell'in gerçekten çok hoşuma giden kan kırmızısı bir kalem var. Aslında hepsi aynı ama ben genelde bunu kullanıyorum. Çünkü kan kırmızısı gibi. Evet, sonra şöyle bir kalem var. Bu benim için hiç eksimez. Yani eskimez. Çünkü bunu bana arkadaşım hediye etmişti. Bu benim için hiç eskimez. Ay söyleyemiyorum.
Bu makasları birazcık zaman geçti. O zaman almıştım bu makası. Bakın burada bir şey var, bakın. Şöyle bir şey. Bunu açıyorsunuz kapağını. Böyle bir renk mi var? Onu böyle alıyorsunuz. Sonra bu rengi altına koyuyorsunuz. Orada bir yuvarlak var. Altına koyuyorsunuz. Bastırıyorsunuz. Başka bir renk geliyor. Gerçekten bu da çok güzel. Bakın. Hop, yeşil geldi. Yeşili alıyorum. Hop, pembe geldi. Pembeyi alıyorum. Hop, kapalı pembe geldi. Kapalı pembeyi alıyorum. Hop, mor geldi. Böyle. Bunu zaman geçtikten eskiden almıştım. Şurada. Ama şöyle bir pirit var. Evet. Şunları koyayım yerlerine. Birazcık zor olacak ama. Evet. Her şeyi gösterdim. Bir tek bu kaldı. Bakın. Şöyle bir boyama defteri, resim defteri. Ben ilk resmimi buna yaptım. Bugün aldım bunu ama ilk resmimi yaptım. Arkadaşlar bu arada bunu, bunu, bunu ve yapıştırıcıyı, bunları bugün aldım. Ben bunlarla iki tane resim yaptım. Ee, bakın birisini öğretmen istedi. Şunu çizmemizi istedi öğretmen. Ama ben şöyle yazılar falan da ekledim. Ama çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi size böyle yapacağım. Burada sevdiğim arkadaşlarımın isimleri, mahalle arkadaşlarımın, yani mahalleden arkadaşlarımın sev, mahalledeki arkadaşlarım.
Arkadaşlarımdan sevdiklerim yazıyor. Ve okuldaki arkadaşlarımdan sevdiklerim yazıyor. Ben tüm sınıfı seviyorum ama yani en çok sevdiklerim yazıyor. O zaman sınıftan başlayalım. Sınıftan en çok Belçim, Zehra, Öykü ve Hira'yı seviyorum. Mahalleden de Ceylin, Nazlı, Esma, Rabia ve Alperen'i seviyorum. Alperen bizim mahallede değil ama bizim mahallesinin karşı kaldırımının sağ tarafında oturduğu için bize birazcık yakın. O yüzden onu da yazdım. Ee, bize yakın olduğu için. İşte öyle. Hatta bir daha tekrar edeyim. Belçim, Zehra, Öykü, Ceylin, Nazlı, Esma, Rabia, Alperen ve babam ve en çok sevdiğim Allah. Tabii ki. En çok sevdiğim Allah. Hadi şimdi diğer resmimi göstereyim size. Ben iki tane resim yaptım. Öğretmen iki tane istemedi ama ben iki tane yapma gereği duydum. Şimdi bakın, ikinci yaptığımı göstereyim. İkincisi de böyle. Böyle bir resim. Evet. Böyle bir resim. Yine aynı resim yaptım. Gökkuşağlı boyadım. Yanına iki tane minik kalp koydum. Böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldim. Bunları size tanıttım, gösterdim ve bugünkü videomun sonuna geldim. Birazcık kısa oldu aslında ama yine de olsun. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada unutmadan beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.